Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery videosu çekeceğim. Ve ben videoyu çekmeden önce birkaç tur oynamıştım. O yüzden katil olma şansım birazcık daha yüksek. Şu an on beş şansım var zaten gördüğünüz gibi. Ve masum oldum. Demin aslında ben şerif olmuştum ama katil reset attı maalesef. Keşke atmasaydı. Bu çocuk katil olabilir. Çünkü üstüme doğru geliyor. Baksanıza üstüme doğru geliyor. Çok şey değil. Olabilir mi acaba? Yok. Çünkü o da kaçıyor insanlardan. Büyük ihtimalle o katil değil. Herkesten kaçıyorum çünkü her an katil çıkabilir. Mesela şurada. Aa, bu şerifmiş. Tamam, ben bu kızdan kaçmayacağım. Çünkü o kız şerif. Bir de bana sıkıyormuş. Ben bu kızı takip edeceğim. İnşallah ölmem. Şuradaki çocuk olabilir ya da şuradan biri. Çünkü öldürmüyor şu an henüz birini. Veya bekletiyor da olabilir, A F K da olabilir, şey değil. Ben şuradaki kızdan şüphelendim ama ya. Çok şey oluyor. Ben bu kızdan kaçacağım bu arada. Çünkü ben bu kıza çok da içim ısınmadı. Her an şey olabilir. Bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Bilmiyorum ama olmayabilir. Ama bence katil. Katil hala kendini ortaya çıkartmadı. Büyük ihtimalle A F K biri veya kendini şu an şey yapmıyor. Yapamadım ya. Durun yapacağım da yok. Büyük ihtimalle zıplamamdan dolayı da olmuyor da olabilir. Şerif sıktı galiba veya reset attı.
Yok, Şerif sıkmış. İnşallah en sevdiğim map gelir ya. En sevdiğim ikinci maplerden biri geldi. Onu seçtim. Ama büyük ihtimalle onu seçmeyecekler de. Aynen o seçilecek şu an. İnşallah katil olabiliriz ya. Ben bugün katil olmayı düşünüyorum. Umarım olabilirim de. Ben yirmi bir şansa masum olduk. Keşke katil olsaydık. Çünkü bu map bayağı iyi. Burada hızlı kesebiliyorum. Bu kız katil olabilir mi? Aha, bu kız katil. Onun elinde yemin ederim bıçak gördüm. Bana bıçağını gösterdi gitti. Neden acaba öldürmedi onu da bilmiyorum. Ama düşünmek de istemiyorum. Boş verin. Ben ne zaman buraya gelsem de katil çıkıyor da yok. Tamam. Biri bana trade attı, bakalım ne verecek. Copper verdi. Ben copper offer'ım yok. Aha, katil kız geldi. Kesemedi kızı. Kız kaçtı. Oha, kesemedi kızı. Gözünün önündeki kızı kesemedi. Katil burada. Vallahi katil burada. Saklanıyormuş. Pusu kurdu bize. Kaç kaç. Geliyor. Vallahi geliyor. Yemin ederim geliyor. Heh. Tamam, ben bir daha üste çıkmayacağım. Çünkü üstte katil var. Şerif ölürse belki silahını alırım diyeceğim de. Bana sıkmaz umarım. Evet, Şerif'in yanına güvenerek geldim de sıkabilir de. Katil bıçak fırlatabiliyormuş. Aa, şurada. Katil hazır oradayken biz de para toplayalım bari. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Şerif de zaten büyük ihtimalle hala yaşıyor.
Ay bir an şuradaki çocuğu katil sandım. Üstüme bir anda atladı ya. Aa, Şerif ölmüş. Şerif'in silahını almış. Aha geldi. Katil vallahi geldi. Şerif'in arkasından gidiyor. Tamam, şuraya saklanırım. Saklanalım. Zaten az bir süremiz kalmış ya. İçeri girersem sorun olmaz bence. Katil beni kesemedi. Evet, süre doldu. Şey yapamadı. Masumlar kazandı. Ne şerif sıktı ne de katil şey yapamadı. Kimseyi, daha doğrusu öldürdü de şey yapamadı. Herkes öldüremedi. Bu arada hala şeyler gelmedi ya. Şu resimler, maplerin resimleri. İsimlerinden zar zor şey yapabiliyorum. Şu Hose gelirse katil olursam çok güzel olur bu arada. Çünkü orada katil olunca çok güzel oluyor. Direkt kesebiliyorum şey insanlara. Hayır ya, masum oldum. Hem de aynı şanstayım ya. En sonki şeyde de yirmi bir şanstaydım. Evet, aynı şansta geri kaldım. Bu çocuk katil olabilir. Aha, bu kızmış. Geliyor vallahi geliyor. Kaç kaç. Aha, bu çocuk öldü. Tamam. Hayır, ittiriyorlar ya. Acaba Şerif'in silahı nerede? Kız herkes herkesi katletti ya. Şerif'in silahını bulursak eğer bayağı iyi olacak da. Aha. Geliyor. Geliyor mu? Yok. Burada mı? Aha, Şerif'in silahını buldum. Şuradan çıkabilir. Aha, burada burada burada. Kaç. Kız arkama geçiyor ya. Nasıl şey yapayım ki ben?
Hayır, yanlış yere sıktım. O kadar güzel nişan alıyorum ki şu an. Hadi. Geriden sıkıyor ya. Geliyor. Aha çıktı. Aha sıktım, tamam. Ve bu turu güzel bir şekilde kazandım. Umarım diğer tur katil oluruz ya. O kadar yirmi bir şans olduk. Bir zahmet olalım. Arkadaşlar bir de son iki turda oynayalım. Sonra yavaştan videoyu sonlandıralım. Çünkü video on dakika olmuş. Yine olsa geldi. Umarım bu sefer katil olurum ya. Şansımız azalmış. Baksanıza bir şans, yirmi bir şansımız vardı. Bir şansımız azalmış. Evet, çok şanssızım. Buradan belli oluyor. Çünkü en son yirmi bir şansım vardı ve bir şansım azalmış. Bu kız katil olabilir mi? Ben herkesten uzak duracağım şu an. Aha şurada. Bir tane katil. Aha burada, burada, burada. Kaç. Gel. Geliyordu. Az kalsın ölüyordum valla. Şuraya geçmeseydim, kenara geçmeseydim ölüyordum. Ucuz atlattım. Katil bayağı iyi oynuyor şu an. Durun Şerif ittirelim de belki Şerif ölür. <laughs> Yanlışlıkla şimdi bana sıkabilir. Şey yapacağım. Aha şurada şur. Aa, geliyor mu? Bıçağı var şurada.
Orada değil ya. Dur. Aynen şuradaymış. Ben şuraya bakıyorum iki saattir. Evet, Şerif yüzünden şey yapacağız. Şerif hadi sık ya. Baksanıza sadece şey yapıyor. Aha şurada. Katilin inşallah ghost'u yoktur. Ama bence yok çünkü şu ana kadar kullanırdı olsaydı. Burada oyalanma, oyalanacağımıza ben de burada para toplarım da biri bana trade attı. Green Luger koydu. Ben Green Luger'a Hollow Gun veririm. Ama kaç bolu yaptı, lose veya win yaptı mı bilmiyorum. Evet. Bilmeyerek de trade yapmak istemiyorum. Aa, katil buradaymış. Ben de gidiyorum oraya doğru. Katil şurada bir yerde bu arada. Aha şuraya geçmiş. Katil nereye gittiği belli değil bu arada. Bir şuraya da geliyor, bir buraya geliyor. Belli olmuyor. Yine Simon trade attı. Luger'ken verirsem kendim win yapıyorum şu an. Onu biliyorum. Ama o verecek mi onu bilmiyorum. Evet, vermedi. Zaten biliyordum vermeyeceğini de neyse. Bir mansiyonu seçelim. Kesinlikle bu mansiyonda da ben katil olacağım. Çünkü gider küçük küçük şeylerde beni katil yapmıyor. Gidiyor uzun uzun maplerde beni katil yapıyor sürekli oyun. Ben niye buraya girdim ya? Heh. Aa tamam, olmadım. Şaşırdım bir an olmadım. Nasıl olmadım diye. Bu arada arkadaşlar bu son tur. Bundan sonra yavaştan videoyu sonlandıracağız. Bu kız katil olabilir mi de yok. Bugün de katil olamadık ya. Ben oluruz diye tahmin etmiştim ama yok, olamadık. Ama olsun, hero olduk. İnşallah son turda da Şerif'in silahını olabiliriz de şuradaki deminki kız katil olmuş.
Hayır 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 hayır, burada burada. Şuradan geliyor galiba. Şerif'in silahı mı vardı acaba orada? Çünkü çok oralarda duruyor. Ama yok. Şerif burada mı? Aa, katil geliyor. Vallahi geliyor. Evet, tüm parayı aldı. Bize para kalmadı. Ay bir an korktum ya. Kız şey sandım, katil. Aha katil şurada, kaç. Ben şuraya bakacağım. Büyük ihtimalle buralarda da olabilir. Çünkü genelde şerifler ölünmeyecek yerlerde ölüyorlar sürekli. Cidden bu arada ölünmeyecek yerlerde ölüyorlar. Sonradan da bulamıyorum. Veya camp kuruyor. Aha şerif oldu, oradaymış. Oradaki şeyden duydum. Aha şerif öldü. Tamam. Aldım. Sıkabilirim. Tamam. Hayır ya, çok kötü sıkıyorum. Dur burada beklemeyeyim. Şu an her an şey yapabilir. Ortaya çıkabilir. Kafasına sıkabilir miyim acaba? Sıkamadım. Yok. Masumlar kazandı. Olsun. Her neyse, o zaman yavaştan videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.